İkinci Uluslararası Esenyurt Halk Dansları Müzik ve Sanat Festivali'nin bugün açılışını gerçekleştirdiniz.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz, neler söylemek istersiniz?
E, çok mutluyum çünkü Esenyurt e, aslında dünyanın birçok farklı kültürünü içinde barındıran e, bir ilçe. E, bu çok bilinmiyor, tanınmıyor. E, biz seksen bir ilin, Türkiye'de seksen bir ilin e, her bir rengini, sesini burada e, taşıyoruz. Ama aynı zamanda dünyanın çok değişik ülkelerinden insanlar da Esenyurt'ta yaşıyor. yüz bir değişik ülkeden vatandaşların gelip burada yerleştiği, umut aradığı bir ilçeyiz. Ne kadar farklılıkların ne kadar güzel olduğunu, ne kadar önemli olduğunu da görmüş oluyoruz. Her bir ülkenin kendini farklı şekilde ifade ediş şekli var. Biz de buna ev sahipliği yaptığımız için çok mutluyuz. Dünyayı güzellik kurtaracak diyoruz.
Esenyurt'u uluslararası bir kent yapma yolunda hem festivaller olsun hem de başka projeleriniz var mı?
Ee, tabii Esenyurtluların önce kamusal ihtiyaçlarını karşılayacak birçok yatırımımız var. Ee, bunlar yapıyor ama aynı zamanda Esenyurt'un içinde barındırdığı kültürel zenginliği e, önce ülkemize sonra yurt dışına anlatmak için de özel çalışmalar yapıyoruz. Bunun için altyapı, üst yapıda birçok düzenleme var ama e, öncelikle festivallerde bunu e, yansıtıyoruz. E, Esenyurtlular üreten, çalışan, hakça paylaşan, adalete inanan, e, sevgiyle beslenen, sevgiyle birbirlerini ifade eden ve yüreği geniş, toleransı yüksek insanlardan oluşan bir ilçe. E, o yüzden festival buraya yakışıyor. E, bu birinci festivalimiz, yani bu yılki birinci festivalimiz. E, her yıl dört tane e, festivalimiz var ama bu uluslararası ikinci festivalimiz.